Evet arkadaşlar. Şimdi yine gördüğüm bir akımı deniyoruz. İki tane Türk kahvesi söyledik. Biri şekerli, biri sade. Şekerliyi kim içerse, kime denk gelirse ilk o evlenecek demek. İlk sen seç.
Ama ben şekerli içmek istemiyorum ki.
İlk şekerliyse değiştireceğiz. Sadece denk gelip gelmemesi önemli. Ama belli etme ilk içtiğinde, tamam mı?
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bir, iki. Ben içemedim.
Söylemiştim. Abi hislerim çok kuvvetli ya.
Bir koca düşkünü çıktı.
<laughs> Gerçekten hislerim çok kuvvetli.
Ve inanılmaz şekerli yapmış yani. İçmek istiyorum.
İstemem.
Of, ben evlenecektim ya. Neyse, düğünümde bu videoyu izleriz. <laughs> Bu bir anı. Gerçekten kim evlenecek çok merak ediyorum ya şu an. Ya doğru çıkarsa?
Muhtemelen doğru bu arada. Benim çünkü evlilik hiç içime doğmuyor.
Benim de nedense çok yakında.
Benim gerçekten doğmuyor.
Ortada da kimse yok ama içinde lokum var, ben sevmiyorum.
Lokumun mu?
Kamera şeyini bulamadım. Kanka. Saat yine Allah bilmem kaçı.
Saat 12'yi 5 geçiyor.
Çok beyazız ya.
Güzel bir şey.
Bakın lülelerime. Neyse. Burası biraz kalabalık.
Çok da kalabalık değil aslında.
Cansu'ya pasta aldık da. Sürpriz yapacağız. Bir de Can'a. Evet. Alayım. Merhaba. Çok şirinsin ya. Nereye kanka? Burada mı yapacağız? Evet arkadaşlar. Burada değil, aşağıcık aşağı inek. Burada benim anksiyetem tutar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir doğum günü kutlama vlogu çekiyoruz. Vlog. Her sabah cool lime içmeden kendime gelemiyorum ya. Bir cool lime.
Şu köşede yapalım.
Cevapsız sorular.
Uygun mu burası senin için?
Evet. Burada kimse yok. Anksiyetem tutmaz. Çünkü ben anksiyetik bir insanım. Ve kirpiklerim güzel bir insanım. Ve biraz güzelim ya. Neyse. Cansu'yu bekliyoruz arkadaşlar. Biraz susun. Can pardon. Özür dilerim Can. Ver şimdi. Ucu nerede?
Cinsiyet partisi mi bu pembeye mavi şey?
Kanka mal mısın?
Ay düştü. Nerede şu?
Ay hayır ya. Neyse 1 2 3.
Ama kafası şeye düşmedi.
Niye öyle baktı?
Kim Can şey zannettim, Cansu geldi sandım.
Can.
<laughs> Sus. Ucu yamuldu.
Kayıyor diyorum.
Ucu yamuldu. Ya yapacağım.
Çünkü taş gibi. <laughs> Kanka o ne? Tamam bir tane diksek yeter.
İsteyip de başaramayacağım hiçbir şey yok. Geldi mi?
Gelmedi ya.
Bakın dikebildim. Çünkü neden? Becerikli bir insanım. Çok insan geçiyor ya. Daha dönmemişti bu arada. Orada trafik oluştu. Ne yapıyorsun mesela? Taksi de geliyor. Geç.
Happy birthday to you, happy birthday to you.
Ne bu, pastalı dondurma falan mı?
Kes sesini ya.
Tuttunuz pastalı.
Çabuk çabuk. Ne tuttun?
Sağlığını tuttum eşek. Ya ne kadar mal bir adam bu ya. Ne bu? Hadi gidelim.
Filiz'in kombinini tanıtıyoruz.
Dur bir.
Ayakkabılar bu şekilde. Birazcık hafif bir topuğu var. Şöyle bacakları.
Eteğim Adil, üstüm İpek Yol, trencim Süt Collection.
Wow. Araba geliyor sanırım.